Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Şenol arkadaşımızdan bir tane kara koyunla geçen sene kendi kuzusu olan kuzusunun alışverişini yapıyoruz. İnşallah Tüpler Köyü'nde Melih'le Şenol anlaşabilirlerse, değil mi?
Aynen.
Hayırlısından inşallah bu hayvanları bir indireceğiz, bakacağız. Aman bu hayvan çok büyük ihtimalle gebe olma olasılığı da yüksek. Evet arkadaşlar.
Akıllı araba yaşamamış ya.
Bunlar da Merinos. Yine Merinos değil mi bunlar birader? Edirkı yine de yani bunlar.
Merinos
Sakız değil yani.
Evet.
Evet gençler, ne istiyorsunuz? Tut bakalım. Şenol, ne istiyorsun sen bu hayvana?
Ben 30 dedim.
Evet.
Ya abi hiç uğraşmayacağız.
Tamam.
22 lira bunlar.
Ben 25 diyorum kardeşim.
Can abi bir şey daha bırak bunlara bize.
En son 25 olur. Melik kardeşim.
Hayırlı olsun abi.
Hayırlı
Evet. Malın değeri de bu zaten arkadaşlar. Anasından yavrusunu ikisini 12,5 liradan 25 liraya verdik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alan da satan da hayırlı olsun diyoruz kardeşim.
Yavaş.
Alana da satana da hayırlı olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Manisa Gördes Tüpler Mahallesi'nde İbrahim Gözebe. Geçen sene mezun oldum. Hayvancılıkla uğraşmaya başladım.
Lise mezunusun.
Lise mezunuyum. Kurbanlık bakıyoruz. Büyükbaş, küçükbaş, süt işi yapıyoruz. Güdüm.
Bunlar bese ayırdığımız kurbanlık erkek kuzularımız diyoruz değil mi?
Aynen Ali abi. Bunlar besiye ayırdığımız kurbanlık erkek kuzular.
Normalde sen koyun yapmıyorsun değil mi? Yani kuzu alıp
Yok.
bes hayvancılığı yapıyorsun.
Bu sene 15 tane koyun aldık. Gebe. Onları doğutturduk. Analarını ayırdık, kurbanlık sattık. Kuzuları kurbana yetişiyordu. Onları da kurbanlık sattık. Bunları da hariçten 5-6 aylıkken aldık. Büyüttük işte.
Yani çevredeki çobanlardan değil mi? Yani alıyoruz, besi yapıyoruz diyorsun.
Aynen. Çobanlardan aldık.
Şimdi buradaki kuzularımız, erkek kuzularımız tamamı da erkek diyoruz.
Tamam, hepsi erkek aldık.
Aşağı yukarı bunlar kaç aylıktır?
Vallahi bunlar Halil abi içinde 12 aylık olan var, bir yaşında, bir yaşını geçik olan var. Toplu diyoruz biz onlara genelde.
Aynen. Çünkü geçen senenin ikinci kuzuları olmuş oluyor galiba bunlar.
Aynen. Şu tülüşeler kuzu. Daha kuzu bunlar.
Aynen, bunlar hiç kırkılmamış değil mi?
Bunlar kırılmadı, kuzu bunlar Halil abi.
O zaman bu kurbanların içinde de yani böyle boy boy olduğuna göre boy boy da değişecek fiyatları var değil mi bunların da?
Evet, Boy boy değişiyor.
Şimdi şöyle mesela göstermiş olan bu hayvanlar organik bakılıyor zaten değil mi?
Organik organik Halil abi.
Organik kurbanlık istiyorum ben diyen Gördes'ten olur, yakın ilçelerden olur değil mi? Diğer çevre ilçelerden olur, yardımcı oluruz diyorsun.
Yardım, kesim yüzüm ücretsiz bize ait.
Kesim ve yüzümü de ücretsiz yapıyoruz diyorsun yani.
Bize ait.
Buradan gelecek malını, etini alıp gidecek yani.
Aynen, malını etini alıp gidecek, keseceğiz, temizleyeceğiz, kellesini yüzeceğiz.
Her şeyi bizden diyorsun.
Her şeyi bizden.
Şimdi şu hayvana mesela şu yüzü çaparlı. Bir tut bakalım şunu şöyle bir hem gösteren birkaç tanesini.
Halil abi.
Bu canlı aşağı yukarı bu hayvan Herhalde bir
70 kilo, 70 72 kilo canlarla.
70-70 kilo değil mi? Tamam.
Bunlar çekildi.
70 kilo mu geldi bu hayvan?
70-72 kilo civarlarında geliyor.
Tamam.
35 kilo et var diyoruz biz bunda. Garanti veriyoruz.
35 kilo ete garanti diyoruz.
Evet.
Bu hayvana ne istiyoruz kardeşim?
Hala bu satıldı.
Ha, satıldı.
Satıldı. Bunu 25 bin liraya verdim.
25 bin liraya verdik.
Kesim yüzüm ücretsiz. Burada keseceğim.
Kesmesi, yüzmesi hepsi size ait.
Evet.
Bu hayvana diyorsun çapar yüzlü 35 kilo ete garanti verdik.
Çapar. Garanti 25 liraya verdik abi.
25 liraya verdik diyorum.
Evet.
Şimdi burada kaç tane kuzumuz var o zaman kardeşim?
Abi burada toplamda şu an 25 tane kuzu olması lazım.
Tamam yani sattık dedin ya, hani kaçı satıldı kaçı kaldı?
İçeridekilerle birlikte. 3 adet kaldı burada.
3 tane satılmadı kuzu var.
3 kuzumuz kaldı abi. Bizim müşterilerimiz oturdu.
He, sabit her sene diyorsun yani müşteriden yana bir sıkıntımız yok diyorsun değil mi?
Sabit her sene müşterimiz var abi. Yok, müşteriden yana bir sıkıntımız yok. 3 kuzumuz kaldı.
Kalanlar hangileri mesela kardeşim? Onları da bir göstersek. Yani küçükleri kaç paradan verdik? Biz hem kurbanlık fiyatları piyasada belli olsun diye yani de.
Burada abi 16'dan başladı.
Evet.
30 bin liraya kadar kuzu verdim ben. 30 bin liraya da bir tane kuzu verdim. O da bu abi.
Ha şu o beyaz mı o? Kara yüzlü olan değil de bir tane de kara yüzlü vardı.
Bu aynen. Değil abi.
O çeken bak onu da. Heh, ha o kabak.
Evet.
Çok güzel bu. Bunu 30 liraya verdik diyorsun.
Bunu 30 bin liraya verdim abi.
Çok güzelmiş maşallah. Ya hayvanlar güzel kardeşim. Elinize kolunuza sağlık. Yani bakarsan oluyor değil mi?
Aynen, sağ ol abi.
Yani bunu güzel bir bakım yaptığın zaman.
Abi bakarsan oluyor evet. Şu kabak duruyor abi. Şu ilerideki.
Ha şu bize doğru bakın kabak.
Aynen bize doğru bakan.
Boynuzunun tamam.
Boynuzun yanındaki kabak olan.
Buna ne istiyoruz?
Ya ona da abi şu an 23 liraya veririz onu da. 23-24 lira gibi veririz.
Tamam.
Kesim yüzüm bize ait.
Hepsi kesmesi yüzmesi bize ait diyor arkadaşlar. Bakın 23 liraya bu hayvanı hepsi bizden, hiç elinizi değirmeyeceğiniz diyor. Bayram günü değil mi? Geleceğiniz burada hayvanınızı alıp gideceğiniz.
Aynen. Aynen abi. Bayram günü gelecek, hayvan alıp gidecek.
Bu küçük kuzulardan verdin mi? Duruyor mu?
Abi bunun biri satılmadı. Sadece bu kurban olmuyordu.
He.
O kaldı. Bunların hepsi kurban oluyor abi. Yetişiyor.
Tamam anladım.
8 aylık.
8 aylık. Bunlara ne istiyorsunuz? Bu tüylü kuzulara ne istiyorsunuz?
Bunları 17'şer bin liraya verdim abi. 16, 17 o bandında.
Heh, 16 anladım anladım. Yani malın kilosuna göre, yaşına göre değil mi?
Aynen.
Bakımına göre fiyatları değişiyor diyoruz.
Yaşına bakımına göre değişiyor. Kuzu olduğu için biraz daha yani abi ufak ama para fazla yapıyor.
Parası tabii ona göre doğru söylüyorsun. Yani süt kuzu biraz daha ona göre değil mi?
Parası fazla yapıyor. Topluluğun zaten kurbandan sonra bir geleceği yok.
Tabii. Ne olursa kurbanda satılıyor değil mi?
Evet, ne olursa kurbanda satılıyor abi.
Şimdi bunun haricinde bir de dişi kuzular var değil mi?
Dişi kuzular aşağıda abi. Onlardan da sattık biraz.
Aşağıda. Şimdi onlara yani ondan içinde de kurbanlık olacak olan var mı?
Erkek dişi karışık.
Kurbanlık mı satıyorsunuz yoksa daha çok damızlık mı isteyen oluyor? Onu nasıl yapıyorsunuz?
Abi dişilerden damızlık sattık. Kurban olacak şekilde de vardı.
Hı.
Kurbanlık sattık.
Dişi kuzunun fiyatları biraz daha değil mi?
Düşük düşük abi.
Düşük oluyor yani. Onları
12 bin lira, 13 bin lira.
10, 12, 13 arasında gidiyor değil mi?
Evet, değişiyor abi.
Bu kuzulara da bakarız. Şimdi ineriz aşağı. Bunlara baktan sonra arkadaşlar bakın Manisa'nın Gördes ilçesinde Tüpüler Mahallesi'nde telefon numarasını yazıyorum arkadaşın.
Bir tane daha kuzu var.
Yani burada kalmadı diyor ama yani elimizde 3 tane kaldı diyor.
Aşağıda takviye yaparız abi. Şu kuzu da var abi bak.
Heh, yani dişi ha, şu boynuzu olan değil mi?
Şu kuzu iri olan. Aynen abi.
Ha bak şu.
Toplu.
Ha bak şu kara ha, şunu.
Yok abi. Kuyruk boynuzlu olan. Giden büyük şey.
Anladım anladım. Onun ne?
O, yani ya 23-25 arasında kuzularımız var diyorsun yani burada.
Ona da 25 isteriz abi. Aynen. Aynen abi.
Şu kara kuzu da çok güzelmiş.
23-25 arasında.
Yüzü kara olan da çok güzelmiş.
O satıldı abi.
Ha, güzel bir yani şey olarak güzel. Yani eti hepsinde et olarak hepsi aynı ama bunun bir albeni olarak yani hayvanın şeyi güzel.
Tip olarak
Şimdi bir de dişi kuzan yanına geçen mi aşağıda?
geçelim abi.
Büyük baş da var değil mi? Yani büyük başlarımız da var.
Büyük büyük baş.
Kurbanlık satılacak var mı elimizde şu anda?
Yok, büyük baş kurbanlık kalmadı abi ama onda da süt, yoğurt temin ederiz. Peynir, süt, yoğurt, peynir temin ederiz abi.
İsteyen diyoruz yani o şekilde yardımcı oluruz diyorsun yani.
İsteyene yardımcı oluyor. Süt, yoğurt, peynir yapıyoruz abi.
Tamam. Maşallah.
Yağ yapmıyoruz.
Hadi.
Yağ yok. <laughs>
Anladım. Direkt şey sadece süt ve yoğurt, peynir.
Süt, yoğurt, peynir. Aynen abi.
Geçelim şimdi de aşağıya. Bir de şeylere bakalım. Dişi kuzulara bakalım. Arkadaşlar bak şöyle söyleyeyim. Köyün girişi bakın burası. Tüpüler köyüne girdiğinizde köyün girişinde ana yolun üzerinde evimiz, hayvanlarımız burada. Şimdi dişi kuzuların yanına geçiyoruz arkadaşlar. Burada danalar değil mi? İnekler.
İnekler abi.
İnek değil mi?
Sağım inekleri.
Sağ inekler. Dana yok orada o zaman.
Dana yok abi. Sağlan yok abi.
Heh. Burada da evet dişi kuzularımız var. Kısır bir tane koyun var orada değil mi? Arada gördüğümüz.
Aynen abi. Orada normalde kısır çıkarırım abi.
Şöyle çıkarabilecek mi bu tarafa? Salacak mı yoksa onları da? Bu kapıyı ben kapat vereyim sana. Heh. Ha, benden şey oluyor. Şöyle. Heh. Gene bunları da bir kısmı kendimizden, bir kısmını da piyasadan alma diyorsun değil mi?
Aynen abi. Bir kısmı kendimizden, bir kısmı piyasadan alınma.
Bu dişi kuzular yani
Damızlık için 10 numara abi bundan Merinos.
Merinos cinsi değil mi? Ben damızlık koyun yapacağım diyen olursa da diyorsun.
Aynen abi. Damızlık koyun yapacağım diyorsa dişi kuzularımızdan verebiliriz. Çok güzel bu kuzularımız.
Bunlara kaç para istiyor? Dedi 12 mi dedik? 12-13 civarında dedik değil mi?
Abi 12'den başlıyor. 12 bin liradan başlıyor.
Adam gelir başında mala bakar, beğenirse pazarcılık yapar.
Aynen. Seçme de yaparız. Seçebilir içinden gelip. Dişi kuzulardan. Erkek kuzularımız abi. Onlar da boşluk
He. Ay.
var yanımızda. Şöyle yapıyor.
Şey mi? Bu Merinos hepsi.
Merinos abi.
Kabak bundan şun.
Evet abi dur istersen ben birini tutuyorum.
Tamam. Şöyle durursam buradan geçmezdi herhalde değil mi?
Geçmez.
Ha bak o. Ama dinlemeyecekler galiba birader.
Gel gel abi.
Tamam tamam. Ya önemli değil. Yani bunun içinde damızlık olabilecek. Heh.
Damızlık vasflı boş olacak abi. Kuzular.
Koçlukta erkeğimiz var değil mi? Heh, bak bak bak. Git. Aman maşallah maşallah maşallah. Heh. Bak.
Şöyle abi çekelim.
Şöyle gösteren. Bu da Merinos'un değil mi? Bak.
Aynen abi. Şöyle.
Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz değil mi?
Koçluk olabilecek kalitede güzel merinos cinsi kabak. Güzel bir kuzumuz da var. Erkek bu kaç aylık?
Abi bunlar 7 aylık gibi.
7 aylık buna.
8 aylık gibi abi.
Yani iş görür yani. Bu sene bile iş görür bunlar.
Aynen bu sene bile iş gör abi.
Bu erkek kuzuya ne istiyoruz?
Ona da 15 deriz abi.
Yani olacağı bu değil mi?
Aynen abi, olacakları bunlar. Olacak para.
Kalite yalnız hepsi çok güzel ya.
Evet.
Yani böyle elde baktıktan sonra hayvanlar arkadaşlar bakın bizim derdimiz sizlere yardımcı olmak. Hem üretene yardımcı olmak hem bu işi yapmak isteyen, hevesli olan arkadaşlarımıza, üreticilerimize yardımcı olmak. Bakın kara kuzular var içinde, normal erkek damızlık var.
Kara kuzularımız dişi Halil abi.
Kara kuzu da dişi değil mi?
Dişi abi.
Onlar bu sene gebe kalır.
Gel kalır. Damızlık isteyen olursa kara kuzu. Bir de onlar da merinos cinsinden gibi. Sakız değil abi.
Ha, yani et cinsi yani.
Evet, et cinsinden, sakız değil.
Ya küçük başın şu avantajı var değil mi? Yani azdan az çoğaltıyor yani.
Aynen. Çoğaltıyor abi.
Hemen bir an önce büyük baş gibi olmuyor yani. İstediğin zaman paraya dönüyor.
Bir ihtiyacın olduğu zaman birini sat, işini gör abi.
İşin gücü aynen öyle.
Şimdi paraya ihtiyacın olduğu zaman büyük başın birini satamazsın 5 bin lira 10 bin lira için ama bir kuzu satarsın.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
İşini görür.
Doğru söylüyorsun. Kardeşim bir de burada bizim ineklerimiz var değil mi?
Aynen abi. İneklerimiz sabah akşam yayılıyor abi. Yaylım.
Ha, yaylama çıkarıyoruz diyorsun yani.
Aynen. 2 aydan beri yem vermiyoruz. Versek bile çok az.
Böyle olması daha iyi.
Aynen abi.
Heh, yani böyle olması tamamen organik olmuyor.
Böyle olması daha iyi.
Yani sütü falan yani çok lezzetlidir yani değil mi?
Aynen abi. Sütü falan lezzetli oluyor. Kokulu oluyor. Güzel oluyor abi.
Şimdi arkadaşlar bakın doğru söylüyor. Siz süt alıyoruz hepimiz evimize ama aldığımız sütler hayvan genelde süt yemi yediğinde değil mi? Yani sütünü arttırıyoruz ama tam istediğimiz organikliği vermiyor yani.
Abi süt yemi versem 27-28 kilo çıkıyor. Yayılıklar için 18-20 kilo benim inekler şu an abi.
Ama şey olarak sütü güzel oluyor.
Ortalaması ama güzel oluyor. Yağlı.
Valla şimdi gelmişken biz de ne zaman akşam mı sağacaksın?
Yağlı oluyor abi. Akşam sağacağız abi.
Tamam abine söyleyeyim gelirken getiriversin gelsin o da bize süt.
Nasip olursa. Tamam tamam abi.
Kaç paradan veriyorsun sütün kilosunu?
25 liradan veriyoruz abi.
Sütü perakende 25 liradan.
Perakende. Perakende. Öyle ihtiyacı olan olursa gör dese pazartesi günleri getirim sağlarım.
Peki inek peyniri satıyorsunuz mu?
İnek peyniri de yapıyoruz abi.
Kaç paradan veriyoruz kilosunu?
Onu da 200'den veriyoruz, tam yağlı abi.
Yani
Hiçbir şekilde içinden yağ alma yok.
tam yağlı inek peyniri.
Millet yağını alıyor, ayrı satıyor. Biz yağ satmıyoruz.
Tamam yani tereyağı yapmıyoruz diyorsun.
Tereyağı yapmıyoruz.
Sütü olduğu gibi
Olduğu gibi peynir yapıyoruz abi.
200 liradan da veriyoruz diyorsun.
200 liradan veriyoruz abi.
Kaç kilo isterse 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo.
Hiç fark etmez abi. Kaç kilo ihtiyacı varsa.
Tamam kardeşim. Yani bak videomuzu izleyen arkadaşlar eğer düşünürse inek peynirimiz arkadaşlar 200 lira tam yağlı. Hayvanlar gezen inek diyoruz değil mi?
Aynen abi.
Yeşilliği bol bol yiyor. Sütleri güdülüyor.
Güdülüyor.
Geliyor hayvanlar.
Otomatik makinede sağlıyor. Sütün diyoruz yağını almadan
Aynen abi. Makinede
direkt hemen peynire gidiyor.
tam peynir at şeye direktmen kazana atıyor. Ben kazandan alıyorum, peynir atıyorum abi.
Çok güzel ya. Valla senin gibi gençlerin sayısı artması lazım.
Evet.
Gerçekten de arkadaşlar bakın hayvancılık para var. Yaparsan, düzenini kurabilirsen, imkanın olursa değil mi? Bu işi yapmak lazım.
Aynen abi.
Bu işin parası var. Güzel yani.
Aynen abi.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Rica ederim abi.
Bizi kırmadın. Güzel bir video yaptık.
Geldiğin için teşekkür ederim. Hoş geldin abi.
Ne demek?
Sağ ol.
Ne demek kardeşim ya? Allah razı olsun. Çok sağ ol, çok var ol. Görüşmek üzere.
Rica ederim abi. Ne demek. Görüşürüz.